Yeni bir alet buldum. Bu bütün evlerin enerjisini alıyor. Silip süpürüyor. Bütün enerjiler benim olacak. <laughs> Bunu buraya yapıştıracağım. Kimse göremez. <laughs> Oh. Bugün çok yoruldum. Şu ışıkları açayım. Oh! Işıklar da yok. Oh! Oh! Acaba binada bir elektrik problemi var. En iyisi karşı komşuyu arayayım. Aa, telefon çalışmıyor. Cep telefonunu ararım. Aa, telefon şarjı, şarjı bitmiş. Daha yeni doldurmuştum. Bugün her şey üste geliyor arkadaş. Şu laptopumuna bakayım. Ee, bunun da bitmiş. Elektrik falan ben anlamadım arkadaş ya. Mutfakta fener vardı. Göz gözü görmüyor. Bari onu alayım. Allah! Damacanaya takıldım. Ya şu fener neredeydi? Oo. Heh, buldum. Çalışmıyor. Çalışmıyor bu fener ya. Bugün hiçbir şey mi çalışmaz arkadaş ya? Bumblebee de her akşam gelir. PlayStation turnuvası yaparız. O da çalışmayacak büyük bir ihtimal. Ya ne yapacağım ben, çıldıracağım. Ha Bumblebee.
Şenol merhaba. Ya kusura bakma, bu akşam PlayStation'ı...
Ya bırak gel gel. Anlatacaklarım var.
Arkadaş sen niye ışıkları açmıyorsun ya?
Bumblebee gel. Otur şöyle.
Şenol, elektrikler mi gitti? Ne oluyor? Anlamadım.
Bumblebee eve geldim, hiçbir şey çalışmıyor. Elektrikli eşyaları geç. Şarjını yeni doldurdum, telefon çalışmıyor. Laptopum çalışmıyor. Pilini yeni değiştirdim, saat çalışmıyor. Çıldıracağım sabahtan beri. İyi ki sen geldin. Ya senin gece görüşün var mıydı?
Tabii var da gerek yok şimdi, sigortadan falandır o. Ben bir şu sigortalara bakayım. Hiç aklına gelmedim arkadaşım ya.
<laughs> Ben diyorum ki şarjı telefon açılmıyor diyorum. O bana sigorta diyor. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım.
Ee, sigortalar da açık. Bir terslik var gerçekten. Yok yok Şenol, bu basit bir problem değil. Bu işte bir iş var.
Ya ben sana iki saattir ne anlatıyorum? Hep kafanın dikine gidiyorsun. Aç şu gece görüşünü. Ya cimriliğin tuttu seni ya. Anlamıyorum. Bak gece görüşüyle.
Ya tamam tamam, bakayım şu etrafa bir şey var mı? Keşke Optimus Prime'a gitseydim, PlayStation oynardım orada ya. Ha? Bu da ne? Bak bir şey buldum Şenol.
Aa! Bumblebee bu. Bu elektromanyetik kutu. Bu enerjileri, buradaki bütün aletlerin enerjilerini alıyor. Bunu kim koydu buraya?
Benim de bir fikrim yok. Ama onu devre dışı bırakırım ben.
Al. Nasıl yapacaksın görelim bakalım.
İşte böyle. Aa!
Ha! Elektrikler geldi Bumblebee. Yöntemini de beğendim. Güzeldi. Bakayım telefon şarjıma. O da geri gelmiş. Çocuklar. Bu, bunu buraya kim koydu? Lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz. Of. Bir türlü şu program bitmedi. Bu ne ya? Bumblebee? Nereye gidiyoruz? Partiye mi gidiyoruz?
Evet dostum, unuttun mu? Kahramanlar Partisi.
Aa, ben onu tamamıyla unuttum. Aa Bumblebee, zaten geç kalmışızdır şimdi. Sen git. Ben gelmeyeceğim.
Ne? Nasıl gelmeyeceksin? Bu büyük partiyi kaçıramazsın dostum.
Aslında gelmeyi çok istiyorum ama bir sorunumuz var.
Nedir o?
Ben dans etmeyi bilmiyorum.
Ne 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 ne? Aa, <laughs> bu dans etmeyi bilmiyor musun? <laughs> Ömrümde böyle bir şey duymadım dostum.
İşte bu yüzden öğrenemedim şu dans etmeyi. Herkes dalga geçiyor benimle en ufak bir hatamda. Bu ne ya?
Ha, aa, tamam tamam. Ee, o zaman şöyle yapalım dostum. Ben sana birkaç tane figür gösteririm. Ha?
Bumblebee, gerçekten yapar mısın bunu?
Elbette.
E hadi o zaman bana bir hemen birkaç figür göster.
Ee, yalnız böyle olmaz. Benimle aynı boyda olman gerekiyor ki tam olarak gösterebileyim.
<laughs> Beni küçültecek misin? Nasıl olacak o?
Ha, tabii enerji kattığım yeni bir özellik sayesinde. Bak şimdi. Aha.
Bumblebee, küçücük oldum.
Aha, işte yeni enerjinin özelliği. Tamam, ee, hemen başlayalım. Şimdi eller serbest ve salın. Vücudu serbest bırak.
Eller serbest, vücudu rahat bırak. Oluyor mu Bumblebee?
He? <laughs> O nasıl bir dans? Tamam, başka bir şey deneyelim. Şimdi kalçayı kıvır.
Bak Bumblebee, gülüyorsun. Gülme.
Tamam tamam hadi. <laughs> Evet evet.
Oluyor mu?
Ee, tamam. Ee, şimdi de e, bu harekete ayakları da ekleyelim. Ayaklar da adım atsın bak. Kalçalarla beraber. Başla. Kalçalar kalçalar. İşte bu. Harika. Tamam dostum. Ee, bu disco'ydu. Şimdi hip hop yapacağız. Eller yine serbest. Salın. Bir sola, bir sağa, bir sola, bir sağa. Anlaşıldı mı? Hadi.
Tamam, deneyim Bumblebee.
Daha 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 da böyle rahat. Evet. Yeah. Kollar oynasın. Yeah. Come on. İşte bu. Ee, Şenol, e, etnik müzik de çalabilir, yöresel. E, onda da şu hareketi yapsan yeterli bence. Tamam mı?
Aa, etnik müziği severim.
E, göster bakalım hünerini.
Tamam.
Güzel. Evet. Oo, harika. Tamam, bu da tamam. Şimdi de final dansını öğrenmen gerek. Tabii ki de robot dansı. Kesik kesik hareketler. Anlaşıldı mı? Güzel. Harika. Kesinlikle işte bu. Tamamdır dostum. Artık partiye gitmeye hazırsın. Hadi gidelim.
Tamam Bumblebee, gidelim partiye. Fakat sana önce teşekkür etmem gerekiyor. Bu dans figürlerini senden başka kimse bana gösteremezdi. Teşekkürler. Çocuklar, siz de müziğin ritmine kendinizi kaptırmaktan korkmayın. Dans etmelisiniz. Çekinmeyin.
Güzel. İşte bu. Harika.
Görüşürüz.